Evet dostlar, çok fonksiyonlu bir bakım videosuyla karşınızdayım. Motorumuz memnuniyetle kullandığım ve sıkı durun 12.000 kilometre olan SR3 Voge'umuzu bugün yine ilk bakımını yaptırmış olduğumuz Mires Motor'a getirdik. Çekmeköy'de bulunan Mires Motor'a getirdik. Bugün motorumuz üzerinde ne yapacağız? Birkaç aslında deneme ve uygulama yapmış olacağız. Öncelikle 12.000 bakımını yapacağım. Ama bakımla beraber birkaç tane böyle sıkıntılı noktalar var. Onlara da ustamıza baktıracağım. Onlardan bir tanesi ilk kalkışlardaki o ilk günkü performansı göstermiyor olması. Tahmin ediyorum varyatör ya da kayışla ilgili bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. Bunları yine ustamla beraber bakacağım. Onun dışında hemen şurada görmüş olduğunuz daha önce 300DS motorumuzda uyguladığımız ve memnuniyetle kullanmış olduğumuz Brava yağları var. Yerli menşeli bir yağ, katıklı bir yağ, evet. Seven var, sevmeyen var. Ben sevenlerdenim çünkü birebir hem kendimde hem de arkadaşımın motorunda faydasını gördüm. Dolayısıyla ne yapacağım? SR3'üme de bugün bu bakımda bu yağları koyduracağım. Tabii ki bununla bitecek mi? Bitmeyecek. Daha sonra yine gerekli denemelerimizi yapacağız. Yani neyi burada hedefliyoruz? Bir, titreşim var. Titreşim gidecek mi? Buna bakacağız. İki, yakıt sarfiyatı çok fazla. Yani 3 litre, 3.8 litre gibi bir yakıt sarfiyatı var. Bunu bir türlü düşüremedim. Genelde buraya da sorduğumuz zaman diyorlar ki aşağı yukarı gelenler de aynı şeyden şikayetçi. Onu düşürmeye çalışacağız. Onun dışında fan çabuk açıyor diye şikayetler gelebiliyor. Ona bakacağız. Ve tabii ki ses olayına bakacağız. Bunların hepsine bu çare olacak mı? Bence olacak gibi duruyor. Çünkü daha önce 300DS'te birebir tecrübe ettim. İnşallah olur ve bunu artık kullanmaya devam ederiz. Onun dışında şöyle bir yakıt katkımız var. Bu yakıt katkısı toplamda işte 60 litre yakıt için. Dolayısıyla az bir miktar yakıta da bunu kullanacağım. Bu sürede onun da faydasını göreceğim. O zaman sözü çok fazla uzatmadan hemen motorumuzu aşağıya indirelim ve bakıma başlayalım. Evet, şimdi öncelikle ne yapacağız? Yağımızı değiştireceğiz. Varyatörle ve debriyaj balatası ile ilgili olan kısma bir bakacağız. Yani aslında sizin için bu da nedir? 12.000 kilometredeki bir SR3 ne hale gelmiş, ne durumlar yaşamış, bunları da görmüş oluyorsunuz. Bakalım yağımız bir aksın. Kaç litre yağ alıyor bu?
1,5 abi.
1,5 değil mi?
Aynen.
Değil mi? Süzgeç mi?
Süzgeç.
Yağ süzgecimiz.
Süzgecimiz abi. Aynen.
Yağ süzgecimiz mi? Ha işte yağ filtresi dedik biz ona. Nasıl, var mı süzgeçte sıkıntı?
Abi ufak tefek pislikler var. Bunları temizleyeceğiz takarken.
Tamam. Hop.
Evet, bir tık kararmış gibi ya.
Yani çok kötü değil abi ama.
Şimdi ustam biz yeni bir yağ kullanacağız bunda.
Evet abi.
Bu Brava diye bir yağ var abi. Bu aslında yerli bir yağ. Yani katıklarla oluşturuluyor. Ben daha önce 300DS motorumda kullanmıştım. İşte özellikle yakıt sarfiyatı konusunda ciddi bir fayda sağlamıştı. Onun dışında titreşimi de gidermişti.
Evet abi.
Bakalım bunda nasıl bir sonuç olacak. Sonra o yağın değişimine de sana geleceğim tekrar.
Tabii abi, o zaman yeni artılarını ve eksilerini sizin...
O zaman beraber artı eksilerini de değerlendirmiş oluruz.
Aynen abi.
Evet, yağımız bu. Dediğim gibi burada 5.40'ı kullanıyoruz. Bununla beraber bunu kullanırsan katığa gerek yok. Katkı maddesine gerek yok daha doğrusu dediler. İlave bir katkı koymaya. Sadece yakıt için bir katkı koyacağız sonrasında. Bakalım ne yaşatacak bize. Ustam şimdi arka disklerde de bu ben bir daha balata değiştirdim. Sen de değiştirmiştik.
Aynen abi. Aynen.
Hafif böyle bir şey olmuş, dalgalanma yapmaya başlamış.
Evet abi. Balatamız büyük bir ihtimal çok dibe geldiğinde biraz üzerinde gittin mi acaba?
Çizmiş.
Gitmiş olabilir misin?
Olabilir.
Ondan dolayı ufaktan bir dalgalama ve set oluşmuş abi.
Peki bu disk idare eder mi?
İdare eder abi.
Ne kadar daha
Yani şöyle söyleyeyim, bu setler birazcık daha derinleşmeye başladığında bu balatamızın çok daha çabuk bitmesine sebep olacak.
sebep olacak? Aynen.
Onun da değişmesi daha iyi olur abi o zaman.
Bunların mesela uyumlu olduğu şeyler var mı abi? Filtreler var mı?
Var abi. Kendi orijinalinin dışında Hiflo 138 var abi.
Hangilerinin? Hiflo 138. Başka motorlar, markalarla 183.
183 pardon abi ya. Aynen abi.
Başka markalarla uyumlu mu onlar mesela? Birkaç şey de vardı.
Evet abi.
O Hiflo mu? Değil, orijinal.
Değil abi, orijinal.
Bu orijinali.
Aynen abi. İstiyorsan Hiflo'yu da getirebilirim abi. Eğer şey yapmak istersen.
Ha, iyi bakalım, gösterelim şeyi takipçilerimiz için.
Tabii abi.
En azından orijinal yoksa, hani bulunduğu yerde orijinali yoksa en azından Hiflo'nunkini kullanabilir. Şöyle bir şey. Ha, o da Hiflo'nunki.
Aynen abi.
Evet, şöyle. Bununki düz, bununkisi yuvarlak kavisli contası var. Bunun delikler biraz daha büyük. Bunun bir tık daha küçük. Boyut olarak da Hiflo'nunki bir tık daha kısa. Değil. Boyut aynı şey.
Evet, anahtar.
Arka anahtarı farklı. Hani bu. Hadi bakalım şimdi yeni Brava yağımızı koyuyoruz. Şöyle gösterelim. Bu arada rengi altın sarısı bir rengi var. Yakından gösterelim. Şimdi ne yapacaksın?
Abi şimdi debriyaj bakımımızı yapacağız.
Ha, debriyaj bakımını yapalım. Tamam.
En sonunda abim aracımızı çalıştıracağız. Hem yağ seviyemizi kontrol edeceğiz bir yağ doluşumundan sonra.
Çalıştırıp bakacağız.
Tozlanmalar mevcut. Bir de ön var.
Şunun rengi normal mi?
Isıdan dolayı normal abi.
Ha, onun için söyledim yani.
Morarabiliyor abi, evet.
Yani yanmış gibi sanki.
Evet abi.
Renk değiştirmiş. Yavaş yavaş dökülmeler başladı şu anda. Bakalım daha neler göreceğiz. Lastikte bir sıkıntı.
Abi ufaktan çatlamalar başlamış. Şöyle görebiliyorsan sen de. Şöyle çevireyim abi bir saniye.
Çat yapmıyor.
Yok abi onu evet abi onu yapıyorlar.
Öyle yapıyorlarmış ya ustalar. Ustalar bunu yapıyormuş böyle bak diyormuş şart diye.
Abi bir müşterimizle yaşamıştık biz onu Bodrum'da. Biz burada 5000 kilometre olmuştu kayışını değiştireli. Oradaki servise gitmiş.
Evet, bagalar ne durumda?
Abi bagalarımız köşe yapmaya başlamış.
Köşelenmiş değil mi?
Evet abi.
Peki.
Şöyle görüyorsan abi.
Evet, şimdi baga dediğimiz olay hani bu kavrama olayını yapan dostlar şuralarda şu anda yuvarlaklığı gitmiş, köşelenmeye başlamış. Bu köşelenmeden dolayı da bu kavrama atlamaları bundan oluyor değil mi?
Abi çok bundan değil aslında. Şu içerisindeki tozları görüyor musun abi?
Ha, tozlanmalardan.
Bu tozlanmalardan dolayı bu kızak kaymalar bu kanallarda şöyle göstereceğim abi. Abi şimdi bu tozlar, bu kızak kaymalar burada çok rahat bir şekilde hareket etmesi gerekiyor.
Ha, takılma yapıyor.
Tozlanmadan dolayı abi bu burada aynen öyle rahat bir şekilde hareket edemediği için abi bu takılmalar meydana gelebiliyor.
Tamam, yani demek ki 12.000 kilometreye geldiği için artık of bayağı toz var.
Abi şöyle aslında biz her yağ değişiminde mümkünse tabii ki de müşterimizin de talebi olursa bunu yapılmasını tavsiye ediyoruz abi.
İstiyorsunuz, ediyorsunuz ama o ayrı bir işçilik ücreti var herhalde değil mi onun?
Onun evet abi onun dışında ön varyatörümüzün iki tarafında da keçe vardır abi.
Evet.
Çoğu ön varyatörler kuru çalışan varyatörlerdir. Ama bunun bu kanalında gres yağı olması gerekiyor abi.
Bunda yok şu anda.
Evet abi şu anda bayağı bir kuru kalmış burası. Bunu da
Abi mesaj alındı. Top sende. <laughs> Lafını kesmeyeyim ama varsa söyleyeceğin şeyler daha söyleyebilirsin.
tamamdır abi. Yok abi, başka onun dışında herhangi söyleyeceğim bir şey yok.
Tamam. Bu sanki şu an için idare eder gibi.
Evet abi, idare eder abi.
Bunu bir dahaki sefere şey yapalım, değiştirelim.
Aynen abi.
Biraz sertleşme de var sanki. Vallahi eline sağlık. Ustam bayağı ciddi uğraştın. Ben tahmin ediyorum yolda şimdi bayağı bir fark yaratacak bana bu varyatör.
Abi illaki. Aynen öyle abi. Çok aşırı.
Bagalarda bir tık köşelenme var.
Aynen abi.
Onu bir dahaki sefer hem kayış hem de bagayı değiştiriyoruz.
Evet abi.
Şimdi bir motorumuzu çalıştıracağız. Yağını kontrol edeceğiz.
Aynen abi.
Sonra da artık ne geliyor kalıyor geriye? Motosikletin özellik, yani o performansı özellikle bu yağdan alabilecek miyiz? Ne yapacak bize? Onu paylaşacağım, göreceğiz. Onu bu videoda değil, bir sonraki videoda görmüş olacağız.
Evet dostlar, bakımımız tamamlandı. Ömer Usta'nın eline sağlık, koluna sağlık. Mires Motor'a da teşekkür ederiz. Gerçekten yine her zaman olduğu gibi kaliteli işçiliği burada gördük. Şimdi konumuz neydi? SR3'ümüzün 12.000 bakımını yaptırdık. Ama bu sefer bir değişiklik yaptık. Daha önceden de memnuniyetle kullanmış olduğum Brava markasının yağını motosiklet üzerine uyguladık. Ve önümüzdeki günlerde bununla ilgili beklentilerimiz var. Nedir? İşte yakıt sarfiyatının azalması, sesin azalması, titreşimin azalması. Bunları bekliyoruz. Bunları iyileştireceğini düşünüyoruz Brava yağın. Dolayısıyla bunu da tabii ki ilerleyen bölümde sizlerle paylaşmış olacağım. Onun dışında şöyle bir yakıt katkımız var, 60 litrelik. Bunu da burada hazır şu anda koymak istiyorum bir miktar içine bu yakıt katkısını. Evet, bundan az bir miktar koymamız yeterli. Böyle ben bir kapak olarak koymak istiyorum. Evet. Bir kapak koyduk abi. Uzun zamandır beklediğinizi düşündüğüm SR3 bakım videosu artı Brava yağlarının performansıyla ilgili de ön hazırlığımızı bu bölümde izlemiş oldunuz. Umarım bölümümüzü beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone değilseniz, bu videoyla bize rastladıysanız abone olmayı ve bildirim uyarılarını açmayı unutmayın diyoruz. Ve tabii ki videonun daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için de hype'lamayı da unutmayın. Her zaman dediğimiz gibi hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.